Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Burada çok tahvillerle ilgili atılıp tutulan şeyler oluyor. Bu tahvillere bir daha değinmek istiyorum. Çünkü insanlar bilmiyor arkadaşlar. Tahvilden para kazanacakmışız, hurra para kazanalım. Şuradan kazanacakmışız, hurra kazan. Onun için böyle abidik bubidik şeyler çok olduğu için biraz daha değinelim. Nedir, ne değildir. Tabii ki siz girin yine para kazanmaya çalışın ama ilk önce bilinçli olarak girin. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bilinçli olarak girmek istiyorsanız böyle basit indirgemiş bir şekilde ben size bunu anlatacağım. Tahviller. Şimdi tahvillere yatırım yapılıyor diyor. Faizler düşüyor diyor insanlar falan filan, para kazanacağınız diyor. Arkadaşlar şöyle düşünün. Mesela örnek veriyorum, bir tane hisse senedi düşünün. Hisse senedi içi çok sığ. Alanı satanı yok. Ne olur? Çok az para sokarsan zıplar yukarı. Çok az satış yaparsan eksi 10'a iner. Yani nedir ne değildir, oraya para yatırılmaz. Yani o hisse senedini 100 bin liraya sokuyorsun, %5 yapıyor. 200 bin koyuyorsun, tavan yapıyor. Senin şimdi elinde 10 milyon para var. 10 milyon o hisseyi koyarsan o 10 kere tavan yapar. O 10 kere tavan yapar ama sen oradan ne zaman para kazanacaksın? Diyelim bir sene tuttun, 2 sene tuttun, satmaya kalktığında o hacimler olmayacağı için, yine baştaki gibi hacim olacağı için o hissede sen satmaya kalktığında bu sefer eksi 10 kere de taban yapar. Niye? Çünkü karşında alıcı yok. Alıcı olmadıkça eksi 10 yapar, yok. Ertesi gün bir daha aç, satacağım mal de, eksi 10 yapar, yok. Yani vardır da adam 10 lot 20 lot alıyordur. Sende 100 bin 1 milyon lot vardır. Ne olur bu sefer? İlk başta senin tavan tavan giden şeyin sonra taban tabana dönüşür. Ne olur? Aslında sen kar yapacağım diye girersin. Bir sürü zaman maliyeti çıkar ortaya, bir sürü de zarar çıkar. Daha da aşağıya indirirsin hisseleri sattığında, daha aşağıdan bırakırsın. Onun için arkadaşlar böyle hisselerde durum var. Biri almadığı zaman eksi 10'a iniyor. Eksi 10'da bekliyor ertesi gün. Ertesi gün ben satacağım diyorsan zorla yine bir eksi 10'a, eksi 10'dan satacağım diyorsun. Sonra alıcı gelirse istediği kadar alıyor. Yine satacağım diyorsan sendeki mal bitene kadar kardeşim eksi 10 eksi 10 gider hisse. Ha, hacmi çok büyük, sendeki mal çok az. Yani günde 80-90 milyon TL'lik işlem yapılıyor. Sen de 50 bin 100 bin TL var. O zaman orada işlem sağlıklı olarak yapılır. Tamam mı? Şimdi tahvil faizleri arkadaşlar, tahvil faizlerine yatırım diyorlar ya. İşte böyle bir şey. Anlattığım gibi. Yani sen oraya yatırım yaparsan ne demek o? Bir hisse gibi düşün. Sen oraya yatırım yaparsan orada para soktukça o yukarı gidiyor.
Yani atıyorum 40 bir rakam emsal, hani hisse 40 lira olur ya, para soktukça yukarı çıkar ya. Bu da 40 diye düşün. Yatırım yaptığın şey 40 birimde. Sen para soktukça o yükseliyor arkadaşlar. Para soktukça yükseliyor. Ama senin orada bir payın oluyor. Bir noktada satmaya çalışacaksın o payı. O zaman satmaya çalıştığında bu sefer düşecek. Ne zaman düşer? Orada piyasada oyuncu yoksa, o kademeler boşsa bu sefer satarken düşer arkadaşlar. İlk başta sen para kazandığını zannedersin. Salak salak. Ondan sonra satış tarafına geçtiğin zaman bir bakarsın düştü. Biz satamadık dersin. Sonra bir bakarsın ki ne para kazanmışsın ne para kaybetmişsin. İşte bu dediğim senaryo boş olduğu, yani kademelerin boş olduğu durumda geçerli. Değil mi? Ben de tahvil faizi de böyle bir şey işte. Ben tahvil faizine yatırım yapıyorum diyor ya insanlar. İşte böyle bir şey. Eğer senin o yatırım yaptığın şeydeki kademeler boşsa oradan 3-5 oyuncu geldiği zaman onu aldıkça yukarı gidecek, para kazandım diyecek. Bak ne güzel kazandım diyecek. Sen bakacaksın ki tahvil faizlerinden çok iyi para kazandın. Sen de alacaksın. O da öyle. Yarın bir gün satarken tam tersi olacak bu olaylar. Dolayısıyla arkadaşlar tahvil faizi denilen şey böyle bir şey. Yani bir noktası şey yok. Tahvil faizine yatırım dediğimiz şey böyle bir şey. Yani siz tahvil faizine faize girmiyorsunuz. Dikkat edin bakın. Siz oraya bir şey yatırıyorsunuz. O şey yükselmeye başlayınca tahvil faizi düşüyor. O şeyi sen satarsan o şeyi, o şey düşmeye başlar. Bu sefer tahvil faizi yükselir. Anladık mı? Tahvil faizi, sen aslında tahvil faizine yatırım yapmıyorsun. Hisse gibi bir şey var ortada. Onu aldıkça o yukarı çıkar, faiz aşağı düşer. Onu sattıkça faiz yükselir, o aşağı. Şimdi adamlar şöyle bir şey pohpohluyor. Ya tahvil faizi var. Zaten 3-5 kişi giriyor arkadaşlar. Oraya yatırım yapıyor. Onu yükseltiyor. Faizler düşüyor. Oo gördün mü bak ne güzel para kazandı. Arkadaşlar şimdi burada Türkiye'de derinliği olmayan bir sistem içindesin. Derinlik yok yani. Yarın bir gün satışta bunlar karşınıza çıkacak. Hani ortada yabancı olsa, ortada bir sürü işte alınıp satılıp çok büyük bir hacimler dönse diyeceksin ki yatırım yap. Orada hacim yok ki. Yani 3-5 kişi giriyor oraya. Almaya başlayınca faizleri düşürüyor. Ondan sonra ne oluyor? Çok güzel para kazandık oluyor. Arkadaşlar bu hissede de biz bunu görüyoruz. Millet operasyon yapıyor hisseye. Tak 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 tavan tavan gidiyor hisse. Sen gidiyorsun tam ortasında giriyorsun içine. Bu sefer satmaya başlayınca adam tak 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 geriye gidiyor. Üst taraflardan girenler hep zararda. Bunlar operasyon. Bildiğin operasyon. Yani sizin tahvil yatırımı dediğiniz şey bu operasyona dönüşmesin. Onu demeye çalışıyorum. Yani operasyon yedik dersiniz sonra. Onun için arkadaşlar tahvil dediğimiz şey böyle bir şey.
Genelde fonlar aracılığıyla alınıp satılıyor. Zaten fonların bilmem neyi var, yönetim ücreti var, o su var, bu su var. Sonrasında ben bu fonların yani böyle yani hep birlikte hareket ettiğini düşünüyorum. Öyle normal bir şekilde hareket yapmıyorlar. O da ayrı bir konu olsun. Onu başka zaman değinelim. Yani arkadaşlar yani bir grup var. O grup yönlendiriyor insanlar. İşte Türkiye'de faiz düşecekmiş. Tahvillere yatırım yapalım. Arkadaş faiz dediği şey, faiz düşecek dediği şey politika faizi. Politika faizi dediğin şey devletin bir haftalığına bankalarla kendi arasında alışveriş yaptığı bir faiz. Devletin piyasadaki faizleri belirleme yetkisi yok arkadaşlar. Yani bankaya pazartesi günü faizli para veriyor. Atıyorum politika faizi %45 ise %45'ten veriyor. Banka devletten isterse bankaya o da %45'ten veriyor. Öyle kendi aralarında alıp verdikleri bir şey. Devletin belirlediği şey bu. Bir haftalık faizi belirliyor. Politika faizi. İşte adamlar şöyle diyor. Ya diyor politika faizi 50 ya, düşecek bu diyor. Şu an 47,5 ve 45'e düştü. Dolayısıyla diyor tahvil faizleri de düşecek. Para çok kazanacağız. Aslında tahvil faiziyle politika faizinin bir alakası yok. Dedim ya tahvil faizi sen oraya o tahvil faizlerine yatırıma girdikçe o hisseleri aldıkça tahvil faizinin hisselerini lotlarını aldıkça faiz düşer. Sen onu sattıkça faiz yükselir. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle politika faizi düşerken tahvil faizi yükselebilirdi arkadaşlar. Yani hani şunu demek istiyor. Mantıken politika faizi düşüyor, tahvil faizi de yükseliyor. Yatırım böyle düşüyor, ikisi düşecek yani yatırım böyle mantıken düşünüyoruz değil mi? O mantığı kurmayın. Çünkü orada bir kuru bir piyasa varsa arkadaşlar o mantık çalışmaz. Sen girersin politika faizi düşüyor diye yatırım yaparsın, alırsın. Sen aldığın için faiz düşer. Yani o yükselir, faiz düşer. Sen aldığın için, o aldığı için, böyle küçük bir grup aldığı için düşer. Yarın bir gün olur da bir noktada bir şey olursa, millet satmaya kalkarsa karşı tarafta alıcı olmayınca bu senin o lotlarını bu sefer politika faizi aşağıda olsa bile tahvil faizi şak diye yükselir. Sen dersin ki ya bu buna bağlıydı, hani yükselmiyordu. Öyle bir dünya yok yavrum derler, seni öperler. Onun için son ayda bazı tahvil yatırımları bazı fonların %8 %10'lara buldu. Ama aynı fonların tahvil yatırımı senelik olarak baktığımızda %30 bilen değil.
%30 bilen değil. Hatta 5 senelik baktığında nasıl bir fecaat olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Çok riskli bir yerdir. Öyle her zaman kazanılmaz. Zaten mantıken düşündüğün zaman politika faizi 45'lerde, tahvil faizi 35'lere yakın. Yani politika faizinden çok önde gitmiş. Aşırı derecede önde gitmiş zaten. Yani mantıken baktığında yani insanlar birbirini pohpohlayarak orada o faizi düşürüyor. Yarın bir gün ters yöne bir satış gelse bu sefer tam tersi çıkacak. Yani çok aşağı, çok aşırı satışta yani o bir yükseldiği zaman sert zararlara neden olur. <clears throat> Onun için arkadaşlar tahvil faizinin bir faize belirlemek, o faizle yek yek gider demek çok çok yanlış. Tahvil faizi biz Amerika'da görüyoruz. Amerika'nın faizleri 4,5'ta, bizim yatırım yaptıklarımız 4,90'da bak. 4,90'da, 4'te değil. 4'e gelse biz parayı amudundan götüreceğiz. Niye? Amerika faiz indirmeyecek mi? 1,5 senedir zaten indirmiyor. Yeni yeni başladı indirmeye. Daha indirmeyecek mi? İndirecek. 4,5'un altına indirecek. Bizim niye tahvil faizi o zaman 4,9? 2-3 ay önce niye 3,5'lara kadar indi kendi kafasına göre? Amerika'nın faizleri 5'ti o zaman. 4'lere kadar indi yani tahvil faizi kendi kendine. Niye indi? Arkadaşlar arka planda oyunlar var. Arka planda Bizans oyunları var. Onun için hani tahvil faiziyle politika faizi aynı şeyler değil. Politika faizi inecek diye tahvil faizi de inecek diye tutturamazsın. Yani tutturursun, bir mantık iner ama oradaki piyasa sığsa bu sefer sen oradan satış yapmaya başlayınca oradaki inen faiz geri çıkar. Yani ilk önce kazanıyor gibi görürsün, sonra kaybediyor gibi görürsün. Sonra bakarsın ki ya ben aylarca niye bekledim dersin. Evet, yani şöyle düşünün. Şimdi politika faizi bu senenin sonuna kadar 30'a kadar anca iner. Tahvil faizi zaten 35'e yakın. Zaten ineceğine inmiş zaten. Yani daha nereye inecek? Yani al gülüm ver gülümle iniyor bu. Yani doğal bir iniş değil. Onu demeye çalışıyorum. Onun için zarar yapma ihtimaliniz de olabilir. Kar yaparsınız. Çok çok az kar yaparsınız. Yani şu an mevduat faizleri %52, 52,5, 52,25 alıyorum ben. Mevduat faizi %52. Sen diyecek ki ya politika faizi 40, 45. Nasıl 52,5? Yok öyle piyasada. Var arkadaşım. Şimdi politika faizi benim alacağım mevduatı belirlemez.
Yani politika faizi dediğimiz şey piyasada oluşan faizi belirlemez. Politika faizi dediğimiz şey bankaların devletle alışveriş yaptığı bir haftalığına olan kısa süreli alışverişleri arkadaşlar. Benim mevduatımı belirlemez. Benim mevduatımı ne belirler biliyor musun? İşte şu belirler. <coughs> Ben giderim mevduatımı koyarım. Sen gidersin mevduat, o gider mevduatını koyar. Bu mevduatları banka birine satamazsa piyasadaki oluşan mevduat faizi düşer. Birine vermesi gerekiyor. Yani ben 52'den verdim, o 60'tan vermesi gerekiyor. Ya da 55'ten vermesi gerekiyor. Toplu veriyorsa daha düşükten verir. 52'den alır, 55'ten verir yüklü miktarını. Ama böyle bireylere veriyorsa 60'tan verir ihtiyaç kredisi olarak. Şimdi sen gittin, o gitti, ben gittim. Herkes gitti koydu. Karşı tarafta kredi çekilmiyorsa bu koyduğumuz kadar, ki çekilmiyor. O zaman ne olacak? O zaman piyasadaki mevduat faizi düşer. Düşüyor. Ha, o zaman ne olur? O zaman devlet der ki hemen oraya girer. Ya dur bakalım der, ben sana repoyla alacağım buradaki fazlalık parayı der. Bankanın elinde fazlalık para oluşur. O fazlalık parayı aldıkça oradaki mevduat faizi oralarda durur. Aşağı düşmez. Devlet o fazlalık parayı almazsa, o repoyla falan filan o politika faizleri almazsa kimse kusura bakmasın. Yani piyasadaki faiz de düşer. Yani şeyin altına da düşer. O göstergelerin altına düşer. Ama şunu söylüyorum. Eğer politika faizi belli bir noktadan sonra inmeye başlarsa, işte 45-40 diye, mevduat faizleri 50'lerde kalamaz. Yani bu nedir? Hoş geldin faizi veriyor. Adam diyor ki bir ay daha hoş geldin faizi vereyim diyor. Yani olsun diyor, 45 olsun diyor ama ben sana 52,5'tan vereceğim diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şekilde arkadaşlar banka orada kendini hedge ediyor. Nasıl hedge ediyor? Orada faiz düşerse diyor, ben diyor devlet tahvili alıyorum diyor. Devlet tahvilinden kazanırım diyor. Hani diyorum ya, o aldığı şey devlet tahvilinden kazanıyor bu sefer. Yani bana yine yüksek faiz veriyor. Yani devlet düşürüyor politika faizini ama bana zarar yapacak değil mi şimdi? Kendi devletle alışveriş 45'e düştü. Bana 52,5 veriyor. Aradaki fark zarar. Ama benden aldığı parayı gidip oradaki tahvil, devlet tahvillerine yatırım yaptığı için, devlet faizi düşürdüğü için tahvilden daha fazla kazandı. Yani bir ayda %7, %8 kazandı o. Yani bana %4, 4.2 verecek. Ne yaptı? Yani tamam dedi, ben senin paranı kesmiyorum dedi. O parayı bana ver dedi. Gitti kendi tahvile koydu. Bir ayda %8. Ama bir seneden beri baktığım zaman toplamda %30 getiriyor. En iyi tahvil.
Yani son ay bu tahvillerin getirisi böyle arttı. Demem o ki arkadaşlar, yani bankada bir şeyleri biliyor. Yani devlet faizi 45'e indirdi diye bana da 45 veriliyor diye öyle bir dünya yok. Adam bu sefer tahvilden kazanıyor. E yine durur tahville, 40'a indirir devlet. Oradan bir daha kazanır, bana yine %50 verir. Anlatabiliyor muyum? Mevduat faizini 50'yi düşürmeyebilir de. Dolayısıyla arkadaşlar yani bir tane bir çözüm yok. Birçok çözüm var. Yani şöyle düşünmeyin. Ya işte gösterge faizleri 45, piyasadaki faiz de 40 olur. İnsanları tatmin etmez bu diyor. İnsanlar böyle düşünüyor. Ama piyasadaki yüksek montanlı paralarda faizler %40 değil. Onu söyleyeyim. 45 bilen değil. Herkese iyi günler.